Hayattaki ve tasarımdaki mottom genellikle meraktır benim. Bu benim gerçekten hem hayat mottom hem tasarım alanında mesleğimde kesinlikle beni ayakta tutan mottolarımdan bir tanesi. Merhabalar, ben Büşra Turan, Casa Ventidue İç Mimarlık ve Tasarım Stüdyosu kurucusuyum. İsviçre'de doğdum. Lise eğitimimi İsviçre'de tamamladım. Ardından Londra Central Saint Martins'de mimarlık, üzerine Milano Naba'da iç mimarlık tamamladım. Takriben dokuz yıl önce Casa Ventidue'yi kurdum. İstanbul Bebek'te çok güzel butik bir ofisimiz var. Genellikle konut projeleri ağırlıklı çalışıyorum. Çünkü insanların hanelerine dokunabilmek beni gerçek anlamda tatmin eden kısım oluyor kendi işimde. Evimden de gördüğünüz üzere renk ve obje çok fazlasıyla seviyorum. Bunu projelerimde de çok uygulamaya, çok hayata geçirmeye çalışıyorum. Evde çok fazla duvar alanı olmadığı için, rezidans olduğu için ve büyük camlarımız olduğu için tabii ki çok fazla mimari, hani kırma, dökme gibi bir işlem yapmadım. Gerek de yoktu zaten, ev yeterince temiz ve ferah ve aydınlık olduğu için. Ama renk çok seven bir mimar olaraktan ilk hamlem tabii ki ilk işlemim tavanımı yeşile boyamak oldu. Yani daha henüz mobilyaları bile tasarlayıp almamıştım. Hiçbir şey tasarlamadan önce ilk işim tavanımı yeşile boyamak oldu, en sevdiğim renk olduğu için. Onun dışında evdeki gördüğünüz hemen hemen neredeyse bütün ürünler benim tasarımım. Orta sehpalarım işte Plexi'den tasarlamayı ve üretmeyi seçtim. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kapaklı bunlar. E, içine kitaplarımı koyuyorum. Tekli koltuk zaten benim tasarımım. Onun dışında en çok önem verdiğim şey evimde, kendi hanemde ben biraz şey efektini çok seviyorum. Ofisimde de bu böyle. Burada kendi hanemde de böyle. Arkadaşlarım veyahut misafirlerim geldiğinde biraz böyle experimental olsun istiyorum. Yani her köşeye baktıklarında bu nereden, bu neymiş diye biraz böyle gözlemlesinler, merak uyandırsın olayını seviyorum. O yüzden tavanıma ayna yaptım ve okulda kendim işte üniversite zamanında çizdiğim çizimlerimi asmayı tercih ettim ki yani her detaya, tavana da baktığımızda bir şeyler görebilelim diye. Bütün aksesuarlar, bütün detaylar genellikle dünyanın her yerinden seyahat ettiğim yerlerden topladığım ürünler. Yani Capri Adası'ndan, işte taşıdığım vazomdan tutun, çok sevdiğim bir galeriden aldığım ufak da olsa bir tablom, kendi yaptığım legolarım. Ondan sonra çok sevdiğim markalar var. Anissa Kermiche gibi, Color Reflect gibi. Onlardan aldığım ürünlerim var. En yakın arkadaşımın annesinin bana otuzuncu yaş günümde bir heykel hediye etmişti. Az önce gösterdiğim onlar var. Yani olabildiğince kendime ait, ben de her sabah uyandığımda ve her gün işten döndükten sonra kapıyı açtığımda mutluluk duyaraktan giriyorum ve uyanıyorum evimde. O detaylara ben bile her gün açıkçası gözüm takılıyor kendi evim olmasına rağmen. Cam önündeki eser Greifenbach e, galerisinden. Normalde Los Angeles bazlı bir galeri ama ben bunu Münih'ten almıştım. Çok seviyorum çünkü e, köpeğiyle beraber yalnız bir kadını temsil ediyor. Benim de köpeğim olduğu için çok hoşuma gitmişti ve cam kenarıma çok yakışacağını düşünmüştüm.
Onun dışında Anissa Kermiche e, mumluğum. Onun gerçekten rengi çok hoşuma gidiyor. Anissa Kermiche'i zaten çok beğeniyorum. Takılarını da çok beğeniyorum. Ev aksesuarlarını da. O benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi. Onun dışında Legom'un önündeki Color Reflect markasını çok seviyorum. Evimde üç tane vazosu var. Çok hoşuma gidiyor. Hatta içine bilerek çiçek vesaire de yerleştirmedim ki kendi başına bir sanat eseri gibi gözüksün diye. Önündeki mumluk, onu en son Londra seyahatimden almıştım. E, Covent Garden'daki pazardan. Çok tatlı klasik fincanların içerisine mum dökmüşlerdi. Çok hoşuma gitti. Hatta yakmaya kıyamıyorum onu. Sarı vazom Capri'den. beş yıldır her sene Capri'ye gidiyorum. Artık çok benimsedim zaten, Milano'da da okuduğum için Capri benim gerçekten her sene vazgeçilmezim. O vazoyu mutlaka çok istiyordum. Üşenmedim. Oradan beri taşıdım onu da buraya. Ee, arkamdaki Fornasetti'nin kahveli tabağını çok çok seviyorum. O da evime ilk aldığım ürünlerden bir tanesiydi. Çünkü kahveyle aşk yaşadığım için yani günde bayağı ne yazık ki <laughs> yüksek bir sayıda fincan kahve içiyorum. O benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi. Heykelin de adı Lili. En yakın arkadaşımın annesi heykeltıraş. otuzuncu yaş günümde çok mutlu olmuşum. Çok kıymetli bir hediye. Çok da beğeniyordum. Gözümde vardı. Sağ olsun dikkat etmiş kendisi. Hiç kaçırmamış gözünden. otuzuncu yaş günümde bana hediye etmişti. Çok beğeniyorum onu da. O yüzden onu da özellikle aydınlatmanın altına koydum. Akşamları aydınlatmasını yakıyorum ki daha da çok göze gelsin diye en kıymet verdiğim eserlerden bir tanesi. Evet, masamın üzerindeki tabloyu annem bana Bali'den getirmişti takriben iki sene önce. Çok güzel gerçekten. Çok hoşuma gitmişti. Ee, üzerine işte kağıtlardan yapılmış olması, çok ince detaylı olması ve el yapımı olması benim için çok e, kıymetliydi. Onu direkt o yüzden e, masa başıma astım. Onun dışında lavabodaki sanat eseri, onu ben üniversitedeyken, Central Saint Martins'deyken kendim yapmıştım. Çok çok sevdiğim e, bir kendi eserim diyeyim. Onu o yüzden oraya asmayı tercih ettim ki en çok çünkü bakıldığı zaman salon haricinde tuvalete bir sirkülasyon oluyor. O yüzden en azından orada da olsa gözüksün istedim. Dediğim gibi çok fazla duvarım olmadığı için her şeyi kullanmak ve göstermek çok istedim. Yatak odamdaki tablo da benim için ayrıyeten kıymetli. Bernard Gora adındaki bir sanatçı. Kendisi genellikle, e, o da benim gibi doğma büyüme Bazelli, e, İsviçreli yani. Kendisi Basel'de birçok fabrikanın, birçok şirketin önüne e, mermerden ve farklı taşlardan sanat eserleri yapıyor. Bizim de biz güzel sanatlar okurken bize ziyaretçi olarak gelmiş, ziyaretçi sanatçı olarak biz dört hafta boyunca kendisiyle o tabloyu yapmıştık. Asfalt ve lateksten oluşuyor o tablo. Onu da sağ olsun annem hiç peşini bırakmadı. Türkiye'ye kadar oradan oraya, oradan oraya taşıdı. Ona da yatak odamda yer verdim. Yani meraklı olmayı çok severim ama belirli bir dozda ve düzeyde. O yüzden genellikle müşterilerimin ve kendi hanemi de tasarladığım alanları merak uyandıracak şekilde tasarlamayı çok tercih ediyorum. İlk başta da dediğim gibi hani evime girildiğinde, ofisime girildiğinde o merakın uyanması, o objeler, o renk acaba neden öyle gibi, acaba bu köşede ne var gibi. Onun yanı sıra evle de alakalı bu bu kadar hengamenin, rengin ve keşfin içerisinde bu e, hareketliliği kesinlikle bence sükunetli manzara dengeliyor ve kompanse ediyor diye düşünüyorum.